Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. altı on iki Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, evet gezegeniniz Jüpiter bu hafta retro harekete başlıyor. Geçtiğimiz Eylül'den bu yana Terazi burcunda ileri hareketteydi. Şimdi altı Şubat'tan itibaren retro olacak ve on Haziran'a kadar retro harekette olacak. Ee, özellikle bu dönemde Jüpiter'in size sunduğu olanakları, fırsatları biraz daha inceleme, gözden geçirme ve içselleştirme imkanları bulabilirsiniz. Finansal konulara da dikkatli yaklaşmakta fayda var. Ee, özellikle Jüpiter sayesinde elde ettiğiniz bazı olanaklar varsa şimdi onları belki doğru değerlendirmek için yollar arayabilirsiniz. Arayışlar söz konusu olabilir sevgili balıklar. Evet, iletişim gezegeni Merkür yedi Şubat'ta Oğlak Burcu'ndan ayrılıp Kova Burcu'na geçecek ve on Haziran'a kadar Kova Burcu'nda kalacak. Bu dönemde özellikle biraz daha böyle zihniniz içe dönük olabilir. Bilinç altınızın hareketlenebileceği bir dönem ama zaman zaman da böyle ilginç fikirler bulabileceğiniz bir dönem. Bu fikirler özellikle yalnız kaldığınız dönemlerde, ruhsal faaliyetler, meditasyon yaptığınız dönemlerde ya da uykuda mesaj olarak gelebilir size. E, iş hayatınızda veya günlük hayatınızda da e, bazı e, sürpriz gelişmelerle, tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Ve hafta sonunda on bir Şubat'ta yirmi iki derece Aslan Burcu'nda dolunay ve aytutulması meydana geliyor. altıncı evinizde meydana gelecek bu aytutulması etkileri birkaç ay sürebilecek güçlü bir dolunay aslında. Genel anlamda iş, mesleğiniz, çalışma koşullarınız, günlük hayatınız, alışkanlıklarınız, genel sağlığınız, düzeniniz, diyetiniz, beslenmenizle ilgili konularda bazı dönüşümler yapabileceğinizi işaret ediyor. Örneğin tansiyonunuz yüksekse tuzsuz yemeniz gerekebilir. Bu dönemde böyle bir diyet programı gündeme gelebilir. Herhangi bir sağlık probleminiz için düzenli ilaç kullanabilirsiniz örneğin veya düzenli spora başlayabilirsiniz. İş hayatınızda bazı gelişmeler olabilir. Yeni bir müşteriyle birlikte bir çalışma programında değişim olabilir. Örneğin çalışma saatlerinize değişimler olabilir. Tüm bunlar önümüzdeki birkaç ay süresi, süreç içerisinde sizin gündeminizde olabilir sevgili balıklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.